Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber döner efsanesini bitireceğiz. Yani bitirmeye çalışacağız. Hadi başlayalım. Bakalım kaç liramız var. üç bin yedi yüz elli dört liramız var. Şimdi bir tek şöyle şu kalmış.
Bu duvarı, duvarın rastgele fayanslarını çıkaralım ve daha çekici.
Tamam, şöyle bir on beş bin lira kasarsak yeter herhalde. Şöyle bekleyelim. <clears throat> Sen ne istiyorsun? Böyle. De mayonezsiz. Tamam, şimdi verelim şöyle şöyle. Ne ne istiyormuş abimiz? Tamam. Neden malzemeleri istemiyorlar acaba? Özellikle bir turşu istemiyorlar. Neden turşu istemiyorsunuz ki? Şimdi evet, şu dilenci var ya, dilenci ya. Ver parayı. Parayı vermeden kaçmaya çalışıyor. Şöyle şuna bak. Karışık döner. Çek abi, at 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 at. Aa, abi sinirlendi, abi sinirlendi. Reis, reis şüphelendi, reis anladı. <laughs> Neden bir müşteri iki tane malzeme istemesin ki şeyden? İki tane malzeme istemeleri. Aa, bana daha çok gelir elde ediyor. Tamam, iki tane malzeme çıkarım lan. Bana daha çok gelir elde ediyor arkadaşlar. Şimdi. Lan ne dı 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 dı. Oğlum çok kastı ya. Bayağı bir kastı oğlum, ne oluyor? Bir dakika. Sen ne şimdi patatessiz döner siz. Oğlum bu ne lan? Bu ikisi olmayacak ha, turşu olmayacaktı. Dayı sen bunları ye. Bayağı bir alıştıyız.
Kaç dakikamız var lan bitmesine?
Aha,
Abba o adam sinirlendi. Daha üç dakikam var lan. Oha. Abba o. Burayı sinirlendi.
Ömer.
Hop.
Ömer.
Hop hop. Heh.
Hadi.
La dur, video çekiyorum dur.
Ömer.
Şey, ne?
Ömer.
Ne?
Seni ne istiyor bu? Hayır, döner mi istiyor bu diye?
Aha.
Hayır.
Oğlum dilenci seni var ya. Bu parayı bu dilenciye çaldırdığım paraları var ya. Şu anda toplaya, toplama şansım olsaydı yemin ediyorum zengin olmuştum ha.
<laughs> Güzel bakıyorum.
Dur dur dur.
<laughs>
Basma hiçbir yere. Allah'ım yarabbim ya. Geldi, nereden çıktın lan sen?
Kim?
Sen yürü git içeri.
Kim?
Sen.
Abi.
Kim diyen?
Yok neden?
Ya bir sus ya, yürü içeri.
Yok neden?
Çocukum lütfen içeri gider misin?
Yok neden?
Hadi yürü git içeri hadi.
Yok neden?
Hadi.
Neden?
Hadi lan yürü içeri.
Neden?
Ya bak videonun ortasında seninle kavga edemem. Bak çocuk beni sinirlendirdin ya. Beni sinirlendirttirttirttirtme. Lan yanlış oldu. Hatlar karıştı bir saniye. Niye basıyorum ben buraya ya? Bir dakika kaldı. Hop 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 hop. Lan kim karışık istiyor? Abla sen al vallahi hiç uğraşamam. Al sen de. Allah trafik karıştı lan, ne oluyor? Trafik karıştı Allah. At dayı at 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 at. Hatlar karıştı. Ne istiyorsun lan sen? Karışık.
Baba yaptı,
Bir dakika kaldı, bir dakika kaldı. Dayı at. Dayı, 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 dayı. Bayağı bir kasıyor ya. Tamam. Patatessiz. Ya mayonezsiz ve patatessiz ne ya? Uf. Vallahi beynim yandı. Olmayan beynim yandı şu anda. Bir tane karışık. Bir tane daha karışık. Ya bir tane daha mı karışık? Bir tane de patatessiz.
Hadi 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 çabuk çabuk, süre bitecek süre bitecek süre bitecek. Sen de ne alıyorsun lan ikide bir zırıl zırıl. Git evinde alıyorsan Allah Allahu Ekber Allah. Çabuk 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 lan, toplayın paraları topla. Dayı dayı. Ne karışık karışık. Lan. Kaç lira oldu ki? otuz müşteri falan ağlamışsınızdır ya. Ah otuz bile değil. yirmi sekiz tane nedir ya? iki bin sekiz yüz lira. Güzelmiş. altı bin lira zor.
Duvarın rastgele.
Şöyle yuppi.
Aha! Şimdi duvar güzel görünüyor ve fiyatlar da harika.
Fiyatlar harika. Evet aynen öyle, fiyatlar harika. Kaç lira? otuz altı dön lira bir tane sandviç. doksan dokuzuncu gün.
Bu sandviçi ben yiyebilirim.
yüzüncü günde bitirir miyiz lan? iki bin lira kazansak olmaz. Enes var ya. Tamam. Ya. Neyse ben neresi yapayım. Aa çok kasıyor ya. Aa çekim gücü. Bari menü falan sipariş etsinler. Ver parayı.
Tabii ki.
Dayı bu nedir ya? Al. Bir tane. Bir tane bir şey ver. Neyse. Bayağı bir müşteri gelsin de şöyle. Şöyle mayonezsiz. Mayonezsiz, mayonezsiz. Neden ben mayoneze mayonez diyorum? Ya ne tut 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 ya? Al, al şunu. Ne istiyor? Oh, oh, var ya. Ya bu neli bu neli Allah'ım ya. Ne ki? Ya Allah'ım bir tane yanlış veriyoruz. Öbürünü de yanlış olarak sayıyor. Üç karışık bir tane turşusuz. Turşusuz. Neden hep turşusuz ya? Ver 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 çabuk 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 dayı dayı çabuk.
Emrinizdeyim.
Dayı çabuk dayı zamanımızdan gidiyor dayı çabuk dayı ya dayı çabuk.
Çabuk çabuk çabuk. Emren Kuru izleyenler bunu bilir. Ya çabuk. Ya niye basbusa veriyorsun? Basbusa şunu arkadaş senin haberin var mı? Ne istiyorsun lan dilenci? Ya çabuk çabuk çabuk. Şöyle. Aa, çok hızlı çok hızlı çok hızlı. Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim. Bu ne? Aa, lan versene. Nar ekşisi, nar ekşisi. Ya ne? Ne istiyorsun sen, ne istiyorsun? Ya bir tane ne ya? Ha işte bunun gibi ver sipariş. Nar ekşisi. Lan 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 lan. Lan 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 süre az kaldı. iki dakika kaldı. iki dakika. iki dakika bana göre çok az. Ya neyse bir de Allah'ım ya Rabbim ya. La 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 la. Allahu Ekber. Bu ne? Nar ekşi. Ya oyun kasıyor. Allah'ım ya. Dayı sen ne istiyorsun? Allah. Ya arama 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 arama. Ben videodayken bana mesaj yazmayın ya. Allah'ım yan odadan yan odaya mesaj yazıyor. Abi. Keşke YouTube'da küfür edince kanal kapanması diye bir şey olmasaydı. Ya yazma yazma.
Gıcık oluyorum şuna ya. Videonun orta yerindeyken de yazmazsın ya.
Sorun değil.
At şunu, at şunu, at şunu, at şunu, at şunu, at şunu. Oh tamam. Hadi. otuz altı. Oyun bitti aga. Bitti mi? Lütfen. Ya ananı satayım. Ne oldu? Bekleyin bir dakika. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle. Başlayalım.
Sorun değil.
Tamamdır. Bu arada arkadaşlar hafta sonları da Berat'la video gelecek. Şöyle yapalım. Oğlum niye video... Bak oyun bit oyun bitecekti ya. Hepsi mesaj yazdı var ya, abim yüzünden hepsi. Dayı al şunu. Oyun kasıyor Allah'ım yarabbim. Normalde oynarken oyun kasmıyordu. Abla al sen şunu. Hadi yürü git. Hadi görüşürüz. Al şunu. Sana görüşmeyiz inşallah dilenci. Oyunun bitmesine var ya niye seviniyorum biliyor musunuz? Şu dilenci gidecek ya, ondan dilencinin yüz suratını bir daha görmeyeceğim.
Emrinizdeyim.
Lanet sıfatlı ya. Geliyor ikide bir sıfatı eşkal şey. Mahmut. Ne bir de şey dönerleri çalmaya çalışıyor ya. Ondan çok gıcık oluyorum ona. Hmm, bu da dilini çıkarmış. Ayva ayva. Dolar ver lan. Dolar ver. Dolar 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 ver. Ben dolar istiyorum. Bunun var ya. Şu Arap bacı var ya, bir tane şey verse, dolar verse var ya, yaşadık.
Allah belanı yap şunu karışık. Üf. Allahu Ekber abi var ya şu abi. Allah ne istiyorsun lan? Abo. Yap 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 yap. Ha tamam.
Kedi.
La ne var yine ne?
Kedi yiyor. Osman yemerim abi. Hatta bır bır ya.
Ertuğrul ne diyorsun? Bır bır ne bır bır?
Ya kedi diyor.
Ya içeriye deme.
Olmaz. Olmaz kedi. Kedi kedi. Osman yemerim. Osman yemerim abi. Sen bır.
Ertuğrul bir sus yemin ediyorum ya.
Ha, ne başarılı mı?
Lan kapat şunu. Onu var ya. Ya sabır. Ne vermiyorum lan hani bakalım. Abucuk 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 abucuk. Araba sinirlenmiş bu sinirlenmiş babici. Abucuk abucuk. Abucuk abucuk. Sen sinirlendin mi lan? Al sana basbusa. Akıcık bıkıcı sinirlenmiş bu. Neyse diyelim ben diğer müşterilerimi bekliyor. Senin yüzünden diğer müşterilerimi beklettim. Allah'ım. Sabahtan beri gıy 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 gıy. Lan Ertuğrul sustur şu gitarı ikide bir. Sabahtan beri gıy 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 gıy.
Anlaştık.
Ya abla sen de al şunu Allah'ını seversen ya. Sen ne diyorsun çocuk adam? Ya. Şapırdatma lan ya şunu. Aa! Ver şunu. Ne lan bir de patatessiz mi istiyorsun sen? Şu da var ya la bu yaşına gelmiş şey yapıyor ya. Döner yiyor. Ulan ben bu yaşıma gelsem dön bırak döneri yemek bile yemem lan. Tuzlu yemek bile yemem. Püh. Gel, oyuna girme kodunuz üç, beş, dört, yedi, sekiz.
sıfır, iki. yedi, sıfır, sekiz, altı.
Sorun değil.
Arama kodunuz beş, sıfır, altı, yedi, sekiz, altı, yedi, iki, yedi, sıfır, yedi, beş, iki, iki. Ne diyorum ben iki saattir ya? Topla şu parayı. Oyun bitti lan. Vallahi bitti, vallahi bitti. Wow, bitti oyun.
Bu duvarı yıkarız.
Oyun bitti. Oğlum bitti lan. Bundan sonra bir daha dilencinin suratını bile gülmeyeceğim. Yes be, bitti bir. Ananı sik.